Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dance Monkey çalıyoruz.
Ama Magic Tiles üç oynayacağız. Arkadaşlar Magic Tiles üçte Dance Monkey çalacağız. Çok reklamlı gibi gözükecek ama yani arkadaşlar öyle düşünmezseniz. Bir de like atıp abone olursanız seviniriz ama e, like atıp se ay, abone olursanız seviniriz ama yani zorunlu tutmuyoruz size. Hadi bakalım oynuyoruz arkadaşlar. Dance Monkey çalacağız. Arkadaşlar bu arada ölmemeye çalışacağım yani. Arkadaşlar özellikle çok konuşmuyorum. Kafam karışmasın diye yani şey yapmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuzda başka bir şey oynayabiliriz. Ay arkadaşlar ölüyordum. Konuşmayayım demiştim ben size arkadaşlar. Minecraft yine oynayabiliriz arkadaşlar istiyorsanız. They say.
Bu arada arkadaşlar biz tabletten oynadığımız için e, tabletten e, bir şeyler oynanabilecek bir şeyler söylerseniz seviniriz.
Arkadaşlar çünkü biz yani bilgisayardan oynamıyoruz. Bilgisayarımız yok. O yüzden biz tabletten oynuyoruz. Şimdi üç yıldız tamamladım arkadaşlar. Birinci tacı kazanmaya çalışacağım. üç taç var arkadaşlar biliyorsanız yani oyunu. Arkadaşlar bu arada çok konuşmayayım. Buralarda da kafam karışmasın yani. Ay. Arkadaşlar kafam karışmaya başladı.
Birinci taca geldi. İkinci, ikinci taca gidiyor.
Arkadaşlar, hayır arkadaşlar burası çok zor. Hiç konuşmamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden. Ah arkadaşlar neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.